Bugün ne çekiyoruz? Hayatta kalma bölüm 9 arkadaşlar. Ama kimde çekiyorum?
Mavi Dream.
Arkadaşlar videomuz çok izlenmedi. Bir kere çok sıkıcıydı attığım o video arkadaşlar. Biliyorum ben de aynı şekilde. Şimdi hemen videomuza başlayalım mı Mavi Dream?
Bence başlayalım. What?
Bu arada ikimizin de kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Söyle hadi.
Bu arada benim 10 abonem olmuş. Hacker'ın ikisi 9. Arkadaşlar 12'ni de bir 10 yapalım. Pardon, 2'de bir tane vuruyorum bu arada. Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Size söz verdiğim gibi dedim ki bu bir dahaki videomda kesinlikle Nether'a gideceğim. Çok pis söz verdim arkadaşlar. Şimdi madenlere gideceğiz. Ama ben
Ben şu tarafa doğru gidiyorum. Sen nereye gidiyorsan git.
tamam git sen de. Bir dakika beni bekle ya.
Ya bana ne, sen git.
Taş
Ben çok uzak bir yere gideceğim. Kaybolacağım. Ne buldun?
şu an bir şey bulmadım. Hemen şuradan demir kazma yapayım kendime. Tamam gidebilirim.
Ben gidiyorum.
Ben de şu taraflara doğru gideyim.
Gidiyorum. Sana bir şarkı söyleyeyim mi Hacker?
Söyle bakayım Mavi Dream.
Uzun ince bir yoldayım. Dararira di rap tap di rap.
Bir daha şarkı söylemesen olur mu Mavi Dream'cim?
Gidiyorum gündüz gece.
Arkadaşlar kulaklarımı basıyor.
Na na ni na ni di rap tap ni rap.
Oh!
Geliyorum doğru sana.
Mavi Dream bir bakalım ne buldum.
Netherite. Bir dakika, o nedir da?
Elmas.
Ne? Ben de gideceğim. Ben de vuracağım, bana ne?
Kaç tane buldum?
Bir dakika, ben de bakacağım. Ben şuralara bakacağım. Bir dakika.
Kaç tane?
Ben de elmas buldum.
Dur, bende 4 tane var.
Dur kazayım hemen bakayım ben de.
Ya yalan atma.
Oo, ben bayağı buldum.
Sen bulmadın, yalan atıyorsun.
Vallahi 5 tane elmas buldum.
Gel gel gel.
Dur ben öleyim de yanına geleyim.
Ölme.
Hayır hayır, envanteri koru dedim ya.
Aynen ya ben.
Lan ölmedim. Takılı kaldım.
Yuppi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben takıldım. Dur.
Ne? Size gitmemiz de kolay oldu.
Ama arkadaşlar ben çıkayım şuradan. Ve şimdi atladım, öldüm. Geldim.
Hemen evden in. Değil. Ver elmasların hepsini.
Neredesin? Al. Sen 4 tane buldun, ben 5. 5. Sen neredesin? Osmanlı tokadı vuracağım sana.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Belki daha çok çoğaltırım.
Yer yoksa düşündüğüm şey mi?
Çoğalırsa tabii. Her tarafa yay.
Gidiyorum.
Ben bir elmas almadım. Ver elması.
Bunu ne?
Ya ver ver.
Bunu ne?
Mavi dream.
Al. Benim gibi mavi değerimi bil.
Arkadaşlar anime oldu. 2 dakikada anime anime.
Anime.
Arkadaşlar bu animeyi çok seviyor.
Olmayacağım.
İkide bir Sasuke yapıyor. Ben diyorum anime nedir? Bana cahil diyor.
Çünkü cahil. Ben uyuyorum, sen de uyu.
Elmas yok. Hiçbir şey değişmedi.
Ben uyu.
9 elmas gene oldu. Şimdi
Ye gitsin uyu. Uyu.
dur. Kendime acaba elmas set mi yapsam?
Senin var ya kafanı kırarım.
Ne?
Gel lan yat uyu. Yat uyu lan.
Bak sana da demir kazma yapıyorum.
Demir kazma. Demir kazma. Ne yapın lan?
Bekle sana da yaptım ama bak değerimi bil.
Oğlum zaten elmas da mavi, ben de maviyim.
Al.
Sen benim de. Ne?
Akşam oldu. Dur hemen sabah yapayım.
Bana vermedin.
Verdim, yalan söyleme.
Kendini aldın. Bak.
Nasıl ben aldım ya? Yalan atma lütfen.
Cidden. Ver elmas şeyimi, kazmamı.
He, ben almışım. Al.
Daha bir de iftiracı değil.
Acaba başka kendime ne yapsam?
Daha bir dakika, sende elmas kılıç var, bende yok. Bana da elmas kılıç. Elmas kılıç lütfen.
Ya ben elmas kılıç yapmayacağım. Elmas balta yapacağım.
Bana da elmas kılıç.
Ya her şeyden istiyorsun.
Bana ne?
Yaptım bile. Sana elmas demir bekle sana set yapayım mı?
Yapma. Sadece şey lazım bana.
Demirden. Ne?
Ayakkabı.
Tamam benim. Yaptım. Al.
Gördün neredesin?
Setin tamam mı oldu?
Tam oldu. Nasıl oldum ama bir de dur kendime kalkan yapacağım ben.
Sen demiri nereden buldun?
Oğlum benim geçen videodan bir tane demirim kaldı.
Bana da yap.
Ben artık demir kalmadı ki.
Bir dakika. Kalkan neydi yapılıyor?
Odun lazım. Ve bir de odunum var.
Odunun var mı?
19 tane.
Ver.
Al.
Merhaba.
Tek sıkıntımız ne biliyor musun?
Ne?
Obsidyen.
Obsidian kolay. Lav bul bana. Yeter.
Kalkanımı da alayım elime.
Ben gideyim de şu koyunlarımızı kırpayım.
Ya koyunlarımı kel yapma.
Ya yapmayacağım ki, sadece yünlerini alacağım.
Ben şurada şey yap. Arkadaşlar ya. Tek sıkıntı.
Ne oldu?
Ben Nether'a gideceğim diye size söz verdim, lav bulamıyorum.
Ya bul gerisini bana bırak. Gideceğim.
Bulamıyorum diyorum işte.
Gelin buraya, gelin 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 gelin.
Keşke şurada bir. Başka zaman hep karşımıza çıkarmaz lav çıkarır. Şimdi her yer su.
Ben gidip biraz evimize halı döşeyeceğim.
Sonra benim madene git de ben şu hep girdiğim madene.
Ne?
Orada lav varsa al gel.
Şu an kaç tane halımız oldu? 30 tane halımız oldu.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. Yeter. Ver ben onları ben seririm.
Şimdi ayağımız yumuşacık yumuşacık olacak. Bu arada girerken ayakkabını çıkar. Kirlenmesin halılarımız.
Tamam.
Yetmedi.
Sen çıkardın mı?
Ben çıkardım. Ama yetmedi. Sıkıntı o.
Bir şey olmaz. Ben de 64 tane meşale nerede oldu arkadaşlar acaba? Şunları şöyle.
Bitti. Bak halımız az bir şey var.
Şimdi şey geldi.
Ne?
Evet. Hadi ya şey yok. <gasps> Ay kollarımı çıkarmadım, lütfen kızma.
Hı? Çıkar demedim ben sana.
Elmas kılıç.
Anne.
Çıkardım çıkardım gel.
Aferin sana.
Ne yapalım?
Dur ben 3 tane çıkmış.
Sana dediğimi yapar mısın? Sana dediğimi yapar mısın?
Ne?
Dedim ya. Git benim gittiğim madende.
Bir dakika, ben halı döşeyeceğim.
Hem de havayı bırak. Yap. Ne ara aldı yaptın halıları?
Ben geçen bölümde koyunları yününü almıştım. Şimdi aldım. Ay.
Hadi git sen şey bul.
Şey neredeydi? Senin her zaman girdiğin maden neresi? Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben bilmiyorum.
Bak gel.
Bakıyorum senin.
Şu an baktığım tarafı görüyor musun?
Dur bakalım. Görüyorum.
Oraya doğru git.
Suya düştüm.
<laughs> Kalk. <laughs> Arkadaşlar.
Ben en azından senin gibi acemi değilim. Koyun buldum. Mesela.
Arkadaşlar bizimkiler çok çok bir sürü koyun olmuş.
Ya ben maden bulamadım.
Hepsini kel yapmış bir de. Tek bir tanesi kel olmamış, şanslısın.
Ben de kırpmıştım ben nasıl? Buldum sen madeni sanırım. Aa, burada bir tane daha koyun buldum.
Bir bakayım madene.
Bu mu?
Evet.
Dur şu koyunları getireyim de.
Getirmene gerek yok ya.
Ya getireyim boş ver.
Şu an tek lav ihtiyacımız.
Tamam o zaman bunları kırpayım öyle gidelim.
Sen benim makasımı da mı aldın?
Evet. Bir dakika bende kova yok.
Demirim yok mu?
Dur bari demir alayım da oradan al.
Bekle yanlış ışınlanayım. Geldim. Kova kaç taneden yapılıyor?
3.
Tamam, bende tam 3 tane var. Var mı lan?
Lav yok burada.
Nasıl yok lan?
Bildiğin yok.
Böyle aşağıdan kazmaya başlasana.
Aşağıdan kazmaya başlarsan belki lavın içine düşeceğim.
Lava düşersen korumam var oğlum. Envanter koruması.
Dur sana 4 tane şey vereyim.
Ne?
Al bunlardan crafting table yap.
Ne?
Sonra da bu deliğin aşağısına at, tamam mı?
Crafting table.
Ha. Hayır hayır, kovayı.
Evet. Şöyle kovayı yap. Atayım mı?
Kovayı yaptın mı?
Evet.
At.
Buldun mu lan?
Bulamadım ben ama at. Tuttum.
Ben de bakayım şuralara.
Her yerde şeylerden geliyor. Ne oldu? Creeper mı var?
Ben de bir şey lav var mı diye arıyorum. Creeper patla. Patla işte, patla ya. Adamsın. Demir buldum, ihtiyacımız olur mu?
Al. İhtiyacımız olmaz da gene al. Demir buldum.
Şeyi bulabildin mi?
Hayır. Geçen videonu izledim. Katman kayasına kadar kazmışsın.
Evet. Katman kayasından da kazmaya çalıştım da olmadı.
Ben de katman kayasına geldim.
Şomazdı.
Acaba suyu lav yapabiliyor.
Lav yapamıyoruz bence. Benim senin yanına gelmem gerek.
Niye?
Gelemem. Çünkü burada bir şey yok.
Tamam.
Nasıl çıkacağım işte, bana onu kova yap da su akıt.
Sen neredesin?
Ben şu çukurdayım ya.
Üstünü kim kapattı?
Hayır hayır orası değil. Bak ben sana yönlendireyim. Gel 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 gel.
Heh, buldum.
Buldun mu? Su akıt.
Suyum yok.
O zaman bu su.
Kovam yok.
Ya ben şimdi sana kovayı nasıl vereyim? Dur o zaman gel sen benim yanıma ışınlan. Sen beni öldür. Sonra ben geleyim buraya su akıtayım.
Ya blokla çıksana.
Ya diyorum 7 tane var, yetmez.
Taş kaz. Nasıl 7 tane var?
Aa, taş 31 tane var.
Ben sana göndereyim mi?
En sevdiğim sayı 31. Yok yok gerek yok, bende 31 tane var.
31'e çıkabilir misin?
Çıkarız. Birazcık şey var. Birazcık daha taş var gibi.
Ben de şuradan çıkayım. Bir şey bulamadık bu madende. Hiç güzel bir şey değil.
Zor olduk zor.
Bu madende nasıl lav olmuyor?
Bunu görüyoruz.
Sakınlıkla bizim gibi gerizekalılık yapmayın.
Aşağı kazmayın.
Bir tane daha maden var. Sen benim madenime girmemişsin. Şaka yaptım, gireceksin. Şu senin elmas bulduğun madende var mıdır?
Bence vardır ya. Orada derin bir tane vardı böyle.
Ya. Arkadaşlar.
Gel hemen buradan çıkalım. Arkadaşlar kankiler. Akşam oli.
Kaç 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 kaç.
Bir dakika sen beni öldür, ben eve ışınlanayım. Sonra da şey.
Sen evin yolunu biliyorsun. Şu an ben eve gittim bile.
Çok kötüsün.
Tabii efendim.
Gördüm seni, gel buraya, kaçma. Ya ben de diyorum 2 saattir ayağıma ne batıyorum. Ayakkabımı giymemiş.
Ben de giymemişim. Senin yüzünden hep.
Hayır hep senin yüzünden. Sen eve girerken ayakkabını çıkar.
Ya ayakkabım size. Sen beni.
Bastı.
<laughs>
Hayır. Hayır. Uyu. Uyurken bana bir şey yapamazsın ki. Ha.
Uyuyor musun?
Ha. Yapamam ki.
Sana vur.
Yapamam ki. Ah.
<laughs>
Son. Neden ben seni kaldıramam? Al yatağını kırdım.
Ya. Koy.
Yatak sende, nasıl ben koyayım?
Bende değil. Bendeyim. Bende değil.
Oğlum sen salak mısın?
Bende de bendeymiş.
Ben yatıyorum. Hayır. Bir dakika dur koy.
Tamam koydum.
Sarılı benim.
Bir dakika, en son beyaz benimdi. Kalk.
<laughs>
Ay ikisi de bana geldi.
Yok ben.
Lan bir beyaz olan sana gelmiş. Yatağa koy, yatağa koy.
<laughs>
La koysana yatağa.
Bana o da bana geldi.
Bak öldürürüz. Hadi bak ya koy.
Ben balkonda yatarsam.
Ben gidiyorum başkasının evinde yatmaya ya böyle. Arkadaş olmaz olsun.
Ben balkonda yatayım bari. Ya da sıcacık içeride yatayım.
Ya.
<laughs>
Eyvah! İskelet! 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 İskelet!
İskelet var diye beni yatırmıyor.
İskeleti öldüreceğim. Gel lan buraya.
Ya.
Öldüm.
Yatak, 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 yatak.
Çekil çekil.
Ya çekil. Sana geldim.
Aha, beyaz yatak oynayalım.
Sana yatırmam ki. <laughs> Ya biz niye savaşıyoruz kendimizle?
Tamam bak. Sarıda sen yatacaksın, beyazda ben. Bir dakika.
Beyazda ben yatacağım.
Hayır, beyazda ben yatacağım.
Ya beyazda ben yatacağım.
Az sarı.
Ben beyazda yatacağım. Başka köylünün evinde yatarım ben de. Ben de dışarıda yatayım.
Zaten beyaz yatak sende ki.
Ben de dışarıda yatayım bari. Horlama lan.
Ay, kaç dakika oldu bu arada?
17.
17.
Arkadaşlar videoyu bitireyim ya. Size söz verdim de Nether'a gidemedik.
Artık bir sonraki bölümde.
Evet. Şu yatakları da koy ya.
Koy artık yeter ya. Bir de ölür.
Onunla vurma. Şimdi videonun kapanışlarına geçelim.
Çok acıktım.
Var mı? Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Mavi Dream'in de kanalına. Hepinizi çok seviyoruz.
9 abone bu garibim 9 abone. Aç 10 abone olsun 10 10.
Evet arkadaşlar, bizim için 10 abone 1K like. Yani 1K abone. Ve videomuz buraya kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bye.
Bye.